Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Arkadaşlar bugün pazar günü ben sizden bu video için 750 like istemiştim. 750 like gelirse çekilişi bir hafta beklemem, yaparım demiştim. Dün 750 like'ı geçtik. Belki cuma günü de geçmiş olabiliriz ama İzmir'de yaşanan deprem hadisesinden dolayı video çekemedim. O yüzden iki çekilişin sonucunu da bugün, yani pazar günü, yani 1 Kasım pazar günü açıklama ihtiyacı duydum. Çekilişi şu an bugün yapacağım ve çekilişin sonucunda bugün açıklayacağım. Bugün akşam üzeri yayınlamış olurum bu videoyu büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu videodan da söyleyeyim tekrardan. İzmir'de yaşanan depremden dolayı birkaç gün canlı yayın yapamayacağım. Nasıl olduğumu soran arkadaşlara çok ama çok teşekkür ederim. Soran soramayan herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar ben, ailem iyiyiz. Evimizde iyi durumda. Ciddi bir deprem yaşadık. Bütün İzmir halkına geçmiş olsun diliyorum buradan. Ölenlere de Allah rahmet eylesin diyorum. Arkadaşlar söz verdiğim için bu çekilişi 750 like'da yapacaktım. Biraz geçti. Sebepleri bunlar. Ve bunun da çekilişini yapacağım arkadaşlar. Burada diğer videoda biraz abone sayısını karıştırmış olabilirim. Kafam karışık. Ya, abone demişim pardon, yorum sayısını. Bu videoya bir hayli fazla yorum geldi arkadaşlar. Teşekkür ederim. Güzel de bir like geldi. Yaptığınız beğenilerden ve yaptığınız yorumlar için sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum hepinize ayrı ayrı. Arkadaşlar kart videolarını siz Brawl Pass'tan daha çok seviyorsunuz sanırım. O yüzden kart çekiliş videolarının ve kart videolarının devamı daha fazla gelecek. Buradan onun sözünü de verebilirim. Arkadaşlar lafı uzatmadan hemen çekilişi yapalım. Buradan bağlantısını kopyalayalım. Ve burada bir site var. YouTube çekilişlerinin yapıldığı bir site. Yani şöyle göstereyim. Linki buraya kopyalıyoruz. Ben hiçbir şekilde karışmıyorum. Sadece şurada yinelenen kullanıcıları filtrele. Yinelenen kullanıcıları filtrele ne demek? Bir kişi birden fazla yorum yapıyor. 5 olur, 10 olur veya daha fazla olur. O yorumları tek bir yoruma indiriyor. Yani bir katılma hakkı sağlıyor. Yoksa diğer türlü 10 kez katılmış olur buna. O yüzden bu yorumları filtreliyor. Kaç yorum kalacak onu bilmiyorum. Kim kazanacak onu da bilmiyorum. Burada videoda videoyu kesmeden atacağım zaten size. Kesmeden o şekilde paylaşacağım. Aklınızda bir şüphe şaibe kalmasın. Arkadaşlar şuradan şunu söyleyeyim. Kıbrıs'tan falan yorum yazan arkadaşlar var. Eğer kendisi Kıbrıs'taysa oraya kargoyla gönderemeyeceğim. Türkiye içerisinde hangi şehirde olursa olsun olun kargo ücretini ben ödeyeceğim. Ve bu şekilde size kargoyla göndereceğim bir kutuyu komple, içinde birkaç tane daha kendimden, birkaç tane demeyeyim, biraz fazla kart koydum, başka seri kartları. Onlar da bizim sürprizimiz olsun çıkan kişiye. Bakalım kime çıkacak. Hemen yorumları önce bir alalım.
Evet. 600 bakalım kaçmış. Burada gösteriyorum. Şu an göstermiyor ama şuradan baktığım zaman 670 yorum görünüyor burada. 670 yorumdan 403 yorum aldı. Çünkü dediğim gibi fazla fazla yazanlar var. O yüzden böyle bir sayıya düşüyor. Şimdi bakalım kaç kişi olacak? Daha doğrusu bir kişi asil talihli, bir kişi de yedek talihli olarak seçeceğim yine. Kendisine ulaşamadığım durumda ikinci kez yedek kişiye ulaşayım diye 3 gün müddet vereceğim. Asıl kazanan kişiye bana ulaşması konusunda kendisine istediğim şeyleri bana göndermesi gerekiyor. Abone olduğunu, bildirimleri açtığını ve videoya like attığını görmem gerekiyor. O yüzden Instagram veya Discord hiçbiri yoksa mail üzerinden bunun ekran görüntüsünün fotoğraflarını, yani bu abone olduğunun kanıt fotoğraflarını kendisinden isteyeceğim. Kendisi eğer iletemezse yedek kişiye geçeceğim. Diğer videoda olduğu gibi bunda da aynı kurallar geçerliydi. Hemen bakalım, başlatalım. Kimmiş kazanan kart çekilişini başlatalım. Evet, bakalım. Fener Mobile arkadaşlar kart çekilişini kazanan kişi. Şuraya ben de not alayım. Hemen kart çekilişi diye not alayım. Fener Mobile. Fener Mobile isimli arkadaşımız kart çekilişini kazandı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanmasını ve güzel günlerde oynamasını temenni ediyorum. Evet, Fener Mobile kazandı. Bakalım ikinci kişi kim olacak arkadaşlar? Hemen ben de merak ediyorum. İkinci kişi derken yedek kişi. Yani Fener Mobile'e ulaşamazsak veya kendisi bize doğru bilgileri iletemezse Fener Mobile'a ulaşacağız. Ben kendisiyle irtibata geçeceğim ve bana evinin adresini falan gönderecek. Evet, bakalım yedek kişi kimmiş? Çok merak ediyorum kim çıkacak. Hemen başlatalım. Bu da yedek talihli. A. Bahadır Genç. A. Bahadır Genç. Arkadaşlar ben buraya not alıyorum ki videonun başına bir iş gelmesin diye. Çünkü ikinci kez veya deneme amaçlı hiç çekmedim bunları. İlk defa sizin yanınızda çekiyorum. Şuradan da bağlantısını kopyalayayım bunun. Kendisine Fener Mobile'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kartları güle güle kullan.
Bize abone olmaya devam et. Arkadaşlar bu çekilişlerin devamı gelecek. Sizler kanala destek oldukça ben de size söz verdiğim gibi çekilişler artarak devam edecek arkadaşlar. Katılan arkadaşlara üzülmemesini istiyorum. Kazanamasanız da bir sonraki çekilişleri kazanabilirsiniz. Belki çekilişlerimiz çok fazla sayıda artacak. Kanal büyüdükçe. Arkadaşlar katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Tekrardan herkese geçmiş olsun diyorum. Teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.